Güzel insanlar, Sihirli Tarot kanalına hoş geldiniz. Benim adım Dilek, ileri seviye enerji terapistiyim. Aynı zamanda değişim dönüşüm rehberliği yapmaktayım. Kolektifin ve bütünün hayrına alan açmak için farkındalık yaratan sezgisel tarot açılımları ve alan okumalarıyla karşınızdayım. Bu videomda Yay burcuna niyetle önümüzdeki bir aylık sürecin genel para enerjilerine bakacağız. Bakalım yay burçlarının anın enerjisinde alması gereken mesajlar, uyarılar, önlemler, gündemler nelermiş, hep birlikte bunları görmeye çalışalım. Bu açılım kolektif bir açılım olduğundan herkesle birebir uyumlu olmayabilir. Kolektifin alanındaki en baskın enerjiler her neyse kartlarımın alanına da bu enerjiler ve gündemler yansır. Bu sebeple uyanı alın, uymayanı lütfen iptal ediniz. Açılım zamansız zamana niyetle yapıldığı için bu videoya ne zaman denk gelirseniz sizin için enerjiler o zaman aktif olur. Amacımız, bu videoları çekme amacımız zaten kendi gerçekliği içerisinde sıkışmış olan ve bu videoya denk gelen kişilerin alanlarında bir farkındalık yaratmak. Buradan güzel bir mesaj alıp bir ışık yanarsa ne mutlu bize diyorum. Şöyle Osho'dan da bir kart, iki tane kart alalım. Bir tane de melek kartı alalım ve açılıma başlayalım. Sevgili yay burçları, yay burçlarının önümüzdeki bir aylık süreçte parayla ilgili alması gereken mesajlar nedir? En doğru sezgilerle en doğru rehberliği vermeye niyet ediyorum ve başlayalım. Yay burçları. O para kraliçesi olan yay burçları var. Evet, güzel başladık. Hadi bakalım. Oo, çok güzel. Yay burçları, para konuları gündemde olacak. Yolculuk, romantizm ama daha çok nedense para açılımında duygu kartı geldi. Kırık kalp olduğu gibi burada bir sürü. Oo, çok güzel, çok güzel. Hadi bakalım. Ah, cehennemin kapalıları ve açgözlülük kartları da geldi. Evet, düşük frekanslı olan enerjiler de var. Şu şeyi de açalım bir. Melek kartımızı. Şöyle bir odaklanalım bakalım yay burçlarının gündemlerinde neler varmış. Hmm. Şurayı ayırıyorum, şurayı ayırıyorum.
Şimdi yay burçları gerçekten parayla aşk iç içe girmiş durumda açılımınızda. Bir, iki tane para kartı var ama iki tane, hatta üç tane duygu kartı var. Bir de zorlayıcı alan var. Şimdi bazı, hemen şuradan başlayalım. Bazı yay burçları için parayla ilgili problemlerini halletmiş ya da güçlü bir kadın figürden destek alma e, potansiyeli açılmış veya destek alacak olan, yani yine de e, bir şekilde para sıkıntısı olsa bile, tıkanıklık olsa bile bir kadın figürden parayla ilgili destek alarak konularını çözmüş olan yay burçlarının enerjileri var. Bu kadın figür siz de olabilirsiniz sevgili yay burçları. Güçlü bir enerji var burada, para enerjisi var. Parayla ilgili hiçbir problem yaşamayacak olan, problem yaşasa dahi bir kadın figürden destek alarak o konuyu çözecek olan yay burçları var. Şimdi burada şu konu birazcık e, dikkat çekici. Kılıç ası bize zorlu başlangıçları gösterir. E, kupa onlusu duygu kartıdır. Aşk e, açılımlarında özellikle büyük aşkı, yani birdenbire gelişen, evliliğe giden, büyük ciddi birlikteliğe giden e, maddi manevi de iyi kartları gösterir. Aslında iyi enerjileri gösterir kart diyorum. Fakat kılıç ası önüne geldiği zaman parayla ilgili konularda bazı durumlar yaşanabilir. Yani aşk ilişkiler alanında yaşanacak olan bir durum sizi çok zorlayıcı etkiler içerisine çekebilir. Bakın burada böyle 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 sonu gelmeyen bir merdivenle resmedilmiş ve e, bazı ilişkiler, bu özel ilişki, partner ilişki alanında gözüküyor. Bazı e, ilişkiler girmiş olduğunuz şu an hayatınızdaki partnerle ilgili olan bir konuda zorlayıcı etkiler ya da sevgili de olabilir, eşiniz de olabilir. Yani ciddi ilişki yaşadığınız, aşk ilişkisi, özel ilişki içerisinde olduğunuz e, bir kişiden kaynaklı veya onunla birlikte olmanızdan kaynaklı bir e, şey yaşıyor olabilirsiniz. Kılıç ası, zorlayıcı bir başlangıca çıkma potansiyeli olan yay burçlarının enerjileri var. Yani bu belki bu hafta içerisinde olabilir, bir hafta on günlük bir süreçte. O yüzden atacağınız adımlara, aşk ilişkiler konusunda atacağınız adımlara dikkat etmelisiniz ki o konu sizi parasal konularda sıkıntıya düşürmesin. Böyle bir risk var. Çünkü her iki kart birbirinin arkasından geldi ve ikisi birbirinin enerjisini tamamlıyor. Yani orada atılacak duygusal ilişkilerle çok duygu yoğunluğu yaşadığımız bir alanda parayla ilgili konularda hatalı kararlar verebiliriz veya o duygu yoğunluğunu yaşardıktan sonra yaşarken O süreçte bu durum bize parasal sıkıntılar getirebilir. Yani çok zorlayıcı bir yola çıkmış olabiliriz. Bu bir hafta on gün içerisinde buna dikkat etmesi gerekiyor yay burçlarının. Yine kupa altılısı kartıyla beraber eskiden e, saf sevgiyle e, sevdiğiniz, gerçekten e, karşılıksız hani öyle hissettiğiniz, sizi her yönünüzde tanıyan çocukluk aşkı gibi diyebiliriz. Çocukluk aşkı gibi hissettiğiniz, karşılıksız, koşulsuz sevdiğiniz bir kişiyle yeniden yollarınız kesişip e, yeniden bir araya gelebilirsiniz ama bu sefer bir araya geliş parayla ilgili konularda, yani bir işbirliği veya bir para kazancıyla ilgili konularda e, bu potansiyeller çok kuvvetli. Geçmişten gelen sevdiğiniz bir kişiyle bir iş kurmayı düşünebilirsiniz ve kurduğunuz iş de çok parlayacak gibi gözüküyor. Yani gerçekten çok fazla parayı çekecek gibi gözüküyor veya o size çok iyi bir e, iş ortağı olabilecek potansiyele sahip. Burada ilk gördüğüm genel açılım kartlarında aşkla parayı bir arada harmanlanmış vaziyette gördüm. Ee, yay burçlarının gündeminde hem aşk var ve bu aşk durumu onların para durumunu çok ciddi bir şekilde etkileyecek. Öyle söyleyebilirim. Yani burada e, şurası zorlayıcı bir enerji, burası ise kolaylaştırıcı bir enerji. Adımlarınızı atarken dikkatli olmanızda fayda var. Bu adımım benim hayatımı zorlaştıracak mı ilerleyen süreci? Çünkü kılıç ası daha birinci basamak, ilk adım. Ondan sonra daha on iki adım var. Yani o on iki adımı geçerken benim bu adımı atmam beni para konularında sıkıntıya mı düşürecek? Önümü görebilecek miyim? Bir bakmalıyız, yani bir analiz etmeliyiz. Ee, buradaki de pozitif bir enerji. Geçmişten gelen sevdiğiniz, saydığınız, koşulsuz sevgiyi hissettiğiniz, güvendiğiniz biriyle bir işe çıkmak potansiyeli de var. Oradaki enerji de güzel bir enerji ama şu enerjiyle şu enerji birbirine o kadar yakın ki şaşırabilirsiniz. O yüzden hangisi iyi, hangisi kötü şaşırabilirsiniz. O yüzden burada ciddi bir e, analiz yapmanız lazım ve gerçekten e, iyi bir e, düşünme ve hissetme şeyinden geçirmeniz lazım kendinizi. Buradaki enerjiyi şu an ben bile hissediyorum nasıl bir enerji olduğunu. O yüzden de birazcık zorlayıcı enerjiler aktif olabilir. Seçim yapma konusunda, yani doğruyu mu, doğru yolda mıyım, yanlış yolda mıyım seçme konusunda. Çünkü attığınız adım sizin parasal geleceğinizi de etkileyecek. Öyle çok net bir şey söyleyebilirim işte. Şu an atacağınız bu bir hafta on gün içerisinde duygusal konularla ilgili atacağınız adam, adım sizin parasal konularınızı, geleceğinizi etkileyecek bir takım sonuçlar doğurabilir. O yüzden iyi analiz etmeniz gerekir.
Yine romantizm kapısı ve kırık kalp. Yani yaylar ayakları yerden kesilmiş vaziyette aşk enerjisi içerisinde uçuşuyor olabilir. Bu uçuşmalar sırasında da gerçekten parayla ilgili konularda e, rehavete kapılabilirler, yanlış kararlar alabilirler. E, kalplerini kırdıkları bir konu konu var. Bu konuyla ilgili ve ödeyecekleri bedeller ağır olabilir. Romantizm kapısı içerisindeyken zorlayıcı alanlara girebilirler. Yolculuklardan para kazanacak olan yay burçlarının enerjileri var. Seyahatlerde belki bir iş için gidecek seyahat var, belki bir toplantı veya bir e, anlaşma, görüşme gibi bir sebepten dolayı e, gittiği yolculuktan da para kazanarak veya bir anlaşma yaparak dönecek olan yay burçlarının enerjileri var. Yine kişisel iyileşme ve mutluluk kapısı gel- geldi. Şöyle ayırt edebilirim. Bazı e, yay burçları gerçekten çok mutlu olacaklar. Hem de sadece parasal konularda değil, aşkla birlikte yaşanacak bu. Bazıları da yine çok mutsuz olacaklar, aşkla birlikte yaşanacak. O kadar net gelmiş ki yani duygular bu e, bu ayki duygular sizi ya e, zirveye taşıyacak ya dibe taşıyacak, öyle söyleyeyim. Para konularınızı çok etkileyecek duygusal hayatınız, ikili ilişkileriniz, özel partner alanı sizin para kazançlarınızı veya bundan sonraki parayla ilgili gelişmelerinizi çok etkileyecek. O yüzden dikkatli olunması gereken bir ay. Çünkü bir uyarı daha geldi. Buradaki kırık kalp gibi cehennemin kapıları, açgözlülük. Yay burçlarının içerisinde bu duygusal rehavete kapıldıkları için belki işini gücünü ihmal eden olabilir ya da o e, duygulara kapıldığı için işin arka planındaki e, tezgahtan haberi olmayabilir. Belki bir tezgahtır. E, kalpleri kırılacak yay burçları da var. Dolayısıyla bu ay sizin için birazcık e, duygularınızı dizginlemeniz gereken ve ne oluyor, ne bitiyor, hani e, ben doğru mu yapıyorum, yanlış mı yapıyorum, yanlış adımlar mı atıyorum, bir gözden geçirmeniz gereken şeyler var. Açgözlülük enerjisi, bu duygusal konularda açgözlülük yapmanız da sizi parayla ilgili konularda aşağıya çekebilir. Yani fırsatlar olduğu gibi birçok fırsat da var. Burada da burada da fırsatlar var. Ama e, burada, burada ve burada da riskler var. Hem de ciddi riskler, böyle alaşağı edecek riskler. Dolayısıyla çok dikkatli olunmak zorunda. Eğer dikkatli olunursa zafer kartı bazıları için. Burada söylediğimi herkes kendi dinamiklerine göre alabilir. Ama söylediğim her şey kademe kademe bazıları için geçer. Bazı yay burçları çok rahat bir ay geçirecekler. Çok da ciddi fırsatlarla e, karşılaşacaklar. Ama bazıları duygularına o kadar çok kapılacak ki e, hayatın belki de gerçekliğinden kopacaklar. Yani gerçekliğinden, sorumluluklarından ve yerine getirmesi gereken işlerden, görevlerden kopacaklar belki ve hayatlarının kontrolünü kaybedecekler. Bu sebepten dolayı da büyük bir hezimete uğrayacaklar e, enerjisi var ve burada egoları, duyguları e, ve açgözlükleri çok çok cehennemin kapılarını açabilecek kadar etkili bir enerji, dibe vurma enerjisi de barındırıyor. Yani bıçak sırtı bir durum. Sizin atacağınız adımlar bu potansiyellerin içerisinde hangisine ulaşacağınızı belirleyecek. O yüzden çok dikkatli olunması gereken bir ay parayla ilgili konularda sevgili yay burçları, dikkatli ol, duygularına özellikle dikkat et diyoruz. Al işte <laughs> aşk açılımı yapsam bu kadar kart gelmezdi yay burçlarına. Aşk açılımından bile daha fazla kart geldi. Aşık olmak melek mesajı ya da eski bir aşkın yeniden canlanması. Burada aşık olmak dedik. Burada eski bir yerden aşkla ilgili konuda bir gelecek vardık. Ruhsal büyüme ve artan sezgi, yeni bir yuva. İşte yay burçları belki de yeni bir yuva kurma özlemiyle, isteğiyle, o duyguyla, rehavete kapılarak, belki de üzerine düşen sorumlulukları yerine getirmeyip, işiyle gücüyle ilgilenmeyip bu rehavet hali içerisinde belki kritik noktaları görmeyecekler. Ufak detayları kaçıracaklar ve sonrasında ciddi bir problem doğma veya çok uzun sürecek, daha başlangıcı kılıçası, çok uzun sürecek sıkıntılı ve zorlayıcı süreçlerin başlangıcına adım atacak e, olabilirler. Burada risk barındıran ara alanlar var. Hemen şu kalp, kırık kalbe koyalım. Şurada da yine cehennemin kapılarına koyalım ki öyle bir şey olmasın. Açgözlülüğü de dizginlemek için koyuyorum. Diğer kartlarda gerek görmüyorum. Ee, çok güzel kartlar var. Parayla ilgili çok yüksek titreşimli kartlar var ama yanlarına hep düşük titreşimli kartları alarak geldiler. Bu da bize risk olduğunu gösteriyor. Atacağımız adımlara dikkat etmemiz gerektiğini söylüyor sevgili yay burçları. Parayla ilgili sihirli frekansın yüksek titreşimli enerjilerinde yay burçları için yapmış olduğum açılımın burada sonuna geldim. Tüm güzel insanların hayatlarına şifa olsun. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basmanızı, kanalıma abone olarak izlemenizi ve yeni atacağım videolardan anında haberdar olabilmek için zil tuşunu bildirimleri açık hale getirmenizi rica ederim. Bir sonraki açılımımda tekrar görüşmek ümidiyle sevgi ve selamlarımla hoşça kalın.